Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox gemiyi yok et oynuyoruz. Evet, şimdi girelim oyuna. Kardeşlerimdeyiz. O yüzden çok biraz ses gelebilir çünkü çok küçük bir tane kardeş var. O çok ses yapıyor. Biz de ona koca dana diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi adını söyle. Bu arada o dediğim kişinin adı Ömer Asaf. Çok ses yapıyor. Biz arkadaşlar şimdi gemiyi batıralım. Ama gemi batmazsa bana like atmayın. Gemi batarsa like atın. Batıracağım. Hatta gemi batmazsa abone olmayın. Yani gemi batarsa abone olun. Şimdi batar. Evet arkadaşlar, bilge pompasını açtım. O yüzden batmaz. Bilge pompasını açınca batmıyor. Batıyormuş ya. Lan neden batıyoruz? Anne! Arkadaşlar gemi batıyor. Ne oluyor arkadaşlar?
Babama dedim akşama yemeği beraber yeriz. Yok kızım dedi bana.
Arkadaşlar.
Ben de öyle de gittim.
Batıyor. Battı mı? Arkadaşlar abone olun. Gemi battı valla. Vallahi de battı gemi. Gemi battı. Arkadaşlar abone olun. Abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar şansımı deneyeyim. Belki Titanic çıkabilir. Hayır ya, feribot çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun en küçük teknesiyle başlayalım. Oyundaki tüm tekneleri göstermeye çalışacağım. Birinciyi gösterdim. Vallahi en büyük gemiyi gösterdim oyundaki. Şimdi sıra bu küçük gemilerde. Küçük gemilerle sakın buzdağına çarpmayınız. Çünkü batarsınız. İmdat! İmdat! Arkadaşlar buzdağını çarptık ve çok kötü batı. Anam. Arkadaşlar Titanic oynuyorum. Ne oluyor? Abi neden sallanıyor? Neyse arkadaşlar, reset çekip geri gidelim. Arkadaşlar böyle yerler var.
Şimdi gelin. Şu feribottan bir parça ayıralım. Feribotu kırdım. Benim ağzıma sıçtılar. Evet arkadaşlar, şimdi kapımızı açalım. Bakın.
Bir haftada dur. Ha, elleme şu kızı kızım. Ama sen böyle bunaltırsan gelmezler sana.
Arkadaşlar şimdi aracı kilitlemem. Ateş edelim. Hayır, buzdağını çarpacağız. Buzdağını ateş et.
Gel bak Barbie bebek.
Hayır. Bom.
Ay Barbie verelim mi?
Arkadaşlar buzdağını çarptık.
Gel.
Kaçmaya çalışıyorum.
Bak burada ne güzel.
Ama limana gidemeyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şu an dönüyorum.
Ne yapıyorsun?
Ulan bütün bebekleri de Erva şey soymuşsun gene.
Arkadaşlar olamaz.
Bak Elif adam.
Tekrar buzdağına yöneldik.
Götür anneye göster.
Hayır. Gemi batıyor.
Bak. Gel. Hop.
Arkadaşlar içeri su aldı.
Göster annene. Bak.
Ve gemi battı. Ne güzel. İçerisi su aldı gibi gemi battı. Arkadaşlar alttan şu adamın gemisini patlatacağım. Adamın gemisi yarıya ayrıldı. Arkadaşlar adamın gemisi yarıya ayrıldı.
Oraya gitsene.
Gidemem, adam beni öldürür. Lan buradaki gemi de batıyor lan. Ne oluyor gemilere anasını satayım.
Bu gemiyi de öldür.
Hayır. Şu tarafını da öldüreyim de. Arkadaşlar bir de şu taraftaki ne fırlatalım füzemizi.
Ne oldu şimdi? Var. Ömer Hakan seninki nerede böyle çapında uçuyor?
Arkadaşlar tamamdır. Orayı da indirdik. Birazdan gemimiz batar. Biz tekne deneyelim. Tekne deneyip deneyip geleceğiz.
Erva helikopter nerede anne?
Al kapısını.
Arkadaşlar şimdi Kurt Deniz uçağını deneyelim.
Kardeşinin helikopteri vardı ya.
Ne bileyim ben.
Kurt Deniz uçağı batmıyor. O yüzden ben bir Kurt Deniz uçağını batırmaya çalışacağım. Arkadaşlar çok iyi de. Lan düşüyoruz. Harbiden batmıyor arkadaşlar. Yani batıyor diye yalan söylemeyeyim. Bu gemideki en alt kısımlara bakalım. Ne oldu lan? Arkadaşlar büyük gemi batmış. Haberiniz olsun, büyük gemi batıyor. Anın özür dilerim. Arkadaşlar düşüyorum. Ya gemimizi kim patlatıyor?
Ben patlatıyorum. <laughs> Çok hızlı batıyor. Ne güzel ya.
Bir daha patlasana.
Patlar mı acaba? Oy. Neyse arkadaşlar biz teknelerimize geçelim. Şimdi denizaltı kaldı. Arkadaşlar gelin denizaltıyla geminin kalan kısımlarına bakacağız. Arkadaşlar biz aşağı inelim de bizi patlatmasınlar. Bakın arkadaşlar. Birazcık yukarı çıkıp şu geminin birazını patlatalım. Biraz patlattım ya. Arkadaşlar gemi hızlıca batıyor. Biz de gemi batarken bari buzdağına denizaltıyla çarpalım. Denizaltıyla buzdağına gitmek nasıl olacak? Kardeşim sen söyle Erva. Sence denizaltıyla buzdağına çarparsak ne olacak?
Bilmiyorum.
Kardeşim de bilmiyor. Bilmeyenler gerizekalıdır. Bakalım arkadaşlar kaç dakika olmuş. Pardon, özür dilerim. Yanlış bir şey yaptım. Bir dakika. Evet arkadaşlar tekrar döndüm. 7 dakika olmuş. Ben 15 dakika yapmayı düşünüyorum.
Kalk yukarıda oyna. Alacak gene.
Arkadaşlar yukarı çıkmıyor. Neyse de arkadaşlar batıyor. Denizaltı battı. Her neyse arkadaşlar. Şimdi yeni bir tane gemiye geçelim. Arkadaşlar bakın. O baktığımız gemi batmış. Bu arada arkadaşlar bu sadece gemileri göstereceğim. İki tane şurada gemi kaldı. Göstereceğim. Arkadaşlar bu oyunun en orta gemisi, en güzelleri. Ben o yüzden bununla gezmeyi tercih ediyorum. Gelin buzdağını çarpalım. Arkadaşlar bakın mesela küçüğü de arkadaş buradaki çocukta. Çocuğun üstüne çıktım arkadaşlar. Çocuk batıyor. Çocuğa bak.
Bak böbreklerinde taş olduğu için su içmiyorsun diyor. Hep çay içiyorsun, o yüzden çamur işemişsin.
Arkadaşlar
Bak annem diyor. Böbreğinde taş olan diyor bol su içecek. Çayı defne içmeyecek. Az içecek.
gördüğünüz gibi gemimiz feci bir hasar aldı.
Böbreklerinden, idrarinden vermiş. Hayır ben Anne bu şey kullanıyor. Sakinleştirici kullanıyor da. Hep ona
Gel hadi.
Arkadaşlar gemimizin battığını görüyorsunuz. Görmüyorlar, biz sadece oyunu görüyoruz. Arkadaşlar kardeşim bir de bir şey dedi, onu dedim. <laughs> Kardeş. Batıyor batıyor. Biliyorum biliyorum.
Ama gitmek istiyorsan git.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar lütfen abone olun. Bak Enes Batur 1 milyonlara geçerken ben neden 35 aboneyim? Arkadaşlar lütfen. Beni de 1000 abone, 200 abone falan yapın be. Hiç mi acımıyorsunuz insanlara?
Acıyoruz.
İşte arkadaşlar. Kardeşimin dediği gibi. Biraz sesli konuş. Çünkü neden biliyor musun? Algılamıyor. Arkadaşımın dedi... Ay! Kardeşimin dediği gibi hiç acımıyorsunuz.
Acıyorsanız Allah sizi acıyamazsın.
Arkadaşlar bir dakika, tekrar çıktı. Evet arkadaşlar, tekrar yanınızdayım. Büyük bir uğraşlar sonucu çözdüm. Şimdi buzdağına çarpıp batalım diyecektim. Bir saat etti. Neyse, buzdağına çarptıktan sonra da oyunu bitireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gemimiz batıyor. Batarken de ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.